Nasıl oldu kulakların?
Düzeldi maşallah.
Vallahi.
Aha, sağ ol. Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun.
Doktora da.
Batuhan'a da Allah razı olsun.
Ha?
Çok. Batuhan da, çocuk da çok uğraştı.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Sağlık ya, çok şükür. Allah sağlık versin de.
Öyle, amin.
şimdi Duyunca daha güzel oldu, değil mi?
Doğru yavrum, sağ ol.
Şimdi artık karnım çok acıktı benim. Ne yiyeceğiz?
Ha?
Ne yiyelim?
Ne verdi Allah?
Ne verdi Allah, onu yiyelim. Tamam.
Tabii.
İlk önce
Allah razı olsun. Ne verirse o.
Tamam. İlk önce o zaman yemek yiyelim, sonra dükkana gidelim babaanne.
Doğru, haklısın.
Ben çok acıktım çünkü.
Tamam, tamam.
Tamam mı? İyi, hadi hayırlı yolculuklar inşallah.
Tamam, yemekten sonra nereye gideceğiz, gideceğiz.
Tamam, dükkana gideriz, bakarız, kontrol ederiz dükkanları.
Dükkana, tabii, doğru.
tamam, Sonra bal tesisine gideriz, bakarız ballar doluyor mu?
Tamam.
Tamam, ondan sonra da evimize gideriz.
Tamam yavrum, Sağ ol.
tamam.
Allah razı olsun.
Hadi hayırlı yolculuklar inşallah.
Sağ ol.